Selam olsun emeğe emekçiye hak ettiği değeri verenlere. Selam olsun işçinin ve emekçinin yüzünü güldürenlere. Selam olsun sözünde duranlara. Şimdi belediye başkanımız size müjdeyi verecek. Biz belediye başkanımızla yaptığımız görüşmelerde en düşük işçi maaşı otuz beş bin lira olacak diye anlaştık.
Biraz önce Sayın Başkanımızla beraber konuştuğumuzda o otuz beş bin liraya anlaşmıştık ama şunu şöyle yapalım. Bunu en düşük işçi maaşı otuz yedi bin lira olsun. Ve şunu şöyle de yapalım. Evreşe Belediyesi'nde kırk binin altında kimse maaş almayacak artık.